Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bereket işlemi yapıyoruz. Bereket işlemi nedir? Bereketinizin açılması, haklarınızın açılması ve her şeyinizin düzelmesi için yapılan bir işlemdir. Bu işlem yapıldığında 20-25 gün içinde bütün sorunuzun, bereketinizin hepsinin düzeldiğini göreceksinizdir. Yapmanız gereken adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi nokta nokta koyduğum yerlere yazıyorsunuz. Telefonla ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Eğer ki üzerinizde sıkıntı ya da problem olduğunu düşünüyorsanız bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşırsanız sizlere orada ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Bu ücretsiz yıldızname bakımı nedir? Üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları görüyoruz ve kalkması için de ne yapılması gerektiğini anlatıyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalında bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere kıskandırma işlemini anlatıyorum. Eğer ki birini kıskandırmak istiyorsanız, kendinize imrendirmek istiyorsanız bu hazırladığımız vefki yanınızda taşımanız yeterlidir. Şimdi burada nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sıkıntı, problemin ortadan kalktığını, herkesin sizin kıskandığını göreceksinizdir değerli kardeşlerim. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalında beni takip etmek. Beni takip edip sorunuzu sorduğunuzda herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Bizi takip edin, sorularınızı sorun. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi, hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar, ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerim bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz. Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu DM'den soruyorsunuz. Allah'a emanet olun.